Adını duyduğumda neler hissettiğimi bilmiyorsun. Yüreğimin kafesine sığmayan bir kuş gibi çırpındığını bilmiyorsun. Bilmiyorsun işte, belki de hiçbir zaman bilmeyeceksin. Ben bu ateşle yanıp kül olacağım, ölüp ölüp dirileceğim ama sen hiçbir şey bilmeyeceksin. Uykusuz geçen gecelerimi sensizken kan çanağına dönmüş gözlerimi belki de hiç göremeyeceksin. Ben kendi içimde yaşayacağım senli var olup biten her şeyi. Ama senin ruhun asla duymayacak. Asla duymayacak. Ve ben Haluk Yıldız, yanımda Sevda Yıldız, yürek dilimden saygılarımızla.